Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine yeni EBA platformunda özellikle eba ders sekmesinden ve özelliklerinden bahsedeceğim size. Tabii ki bu EBA dersi kullanabilmemiz için kendi adımıza giriş yapmış olmamız çok önemli. EBA derste ilk yapacağımız iş sınıflarımı ve gruplarımı oluşturmaktır. Hangi sınıfların dersine giriyorsak onları tanımlamamız gerekir. Örneğin ben 9. sınıfların dersine girdiğim için görüyorsunuz 9A, B, C, D, E ve F sınıflarını tanımladım. Bunu yapmak için işlemimiz şudur. Arada da tüm okul grubumuz var burada. 862 üye öğretmen ve öğrenciler. Sadece öğretmenlerin oluşturduğu 52 kişilik kapalı bir grubumuz yine yer almakta. Yeni bir şube ekleyeceksem dersine girdiğim, çünkü bu sınıfların paylaşımlarını görebilmek adına bunları ekliyorum ya da buraya paylaşım yapabilmek adına. Şube ekle seçeneğinden sınıf seçimi 10. sınıf diyelim 10A kaydet dediğim takdirde artık 10A sınıfındaki bilgileri de görebileceğim. Bilgilerimi güncelle diyelim. Tekrar. Şimdi görmüş olduğunuz üzere 10A sınıfı üye 49, 8 paylaşım yapılmış. Burada sınıfı ekledikten sonra bilgilerimi güncelle demeniz önemli. Bu sayede bilgileriniz hemen güncelleniyor EBA platformu tarafından ve karşınıza net ve doğru rakamlar çıkıyor. 9A sınıfında örneğin tıkladığım zaman ne tür paylaşımlar yapılmış onları görebiliyorum. Öğretmen ve öğrenciler burada ileti paylaşabiliyor ve yorum yapabiliyor. Ders içeriklerine buradan ulaşabiliyorlar. Burada da güncel tartışmalarımız var. Ben EBA platformunda haftalık ödüllü soru oluşturmuştum. Bunlarla ilgili de öğrencilere bir soru sormuştum. 25 TL bütçeli hediye olarak öğrencilerimiz ne isterler diye ve soru da buradaydı. Örnek bir çalışmaydı sadece. Örneğin 9A sınıfında tümünü göster demişim. Burada filtreleyebilirim bunu. İki kümenin farkı matematikle ilgili bir şey paylaşmışım. 8 Ocak'ta 25 Ocak arasında. Paylaşımların nasıl yapılacağını da daha sonra göstereceğim size. Gülşen Çobanoğlu paylaşmış.
Yalnız şöyle bir durum var. Mesela benim yaptığım çalışmada paylaşımda devam ediyor diye görünüyor. Niçin ben 8 Ocak'ta bu paylaşımı yapmışım ve 25 Ocak'a kadar da son tarih koymuşum. Doğal olarak çalışma şu anda başlamış oluyor. Sınıfa gitmiş bu çalışma. Gülşen Hoca'nın yaptığı çalışmada ise 1 Şubat'ta başlangıç tarihi koymuş. 5 Şubat'ta da bu çalışmanın biteceğini dile getirmiş. Bu sebeple de çalışma henüz başlamamış görünüyor. Paylaşımları yaparken bunlara dikkat edeceğiz. Bu arada karşınıza böyle bir internet bağlantınızdaki sorundan dolayı işlemimiz gerçekleştirilemedi diye bir hata mesajı, uyarı mesajı çıkabilir. Bunun çok bir önemi yok. Tamam diyerek sayfada kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Yine ben paylaşmışım mesleki yabancı dil eğitimi ile ilgili. 4 Ocak'ta paylaşmışım. 1 Haziran'a kadar da süre vermişim. Devam ediyor bu çalışma. IP koruma sınıfı ile ilgili yine çalışma paylaşmışım. Kavramlarla ilgili MHL kablo. O arada Ümit Hoca paylaşımda bulunmuş. 9A sınıfıyla ilgili yine kimyadan 3 Ocak'ta paylaşmış. 16 Ocak'a kadar da öğrencilere süre vermiş. Yine benim paylaştığım işte ödüllü soru var burada. Öğrencilerimizi EBA platformunun bir parçası, unsuru haline getirebilmek için ödüllü sorularla da teşvik etmeye çalışıyoruz. Sinema bileti örneğin. Bu öğrenciler için bir motivasyon kaynağı olsun diye bekliyoruz. OTG kablo, sabit disk gibi ya da bir haber linkini buraya atabiliriz. Video linkini, sosyal ağlar, verimli ders çalışması, siber zorbalık gibi. Fikrini yaz diye bir soru buraya yöneltebiliriz. Bu sayede işlemlerimizi görebiliriz. Mesela bu çalışmamızın süresi dolmuş. Niçin? 27 Aralık'ta paylaşmışım ben. 1 Ocak'ta da son tarih koymuşum. Sosyal ağlarla ilgili. Mesela buna tıklayalım. Bu içeriye tıkladığımız zaman bu çalışmayı hangi öğrencilerimizin baktığı, hangilerinin bakmadığını bu şekilde görüyoruz. Ve bu görmüş olduğunuz gibi başladı, başladı şeklinde ya da başlamadı şeklinde bir ifadeyle karşımıza çıkıyor. 9A sınıfında sosyal ağlar paylaşımı. Bunlar zaten çalışma takviminin bir parçası olacak. Sınıflarım ve gruplarım sekmesinde Sınıflardaki genel mantık bu. Siz de sınıflarınızı tanımladığınız zaman bu sınıfın paylaşımlarında her türlü paylaşımda bulunabileceksiniz ve diğer öğretmenlerin, öğrencilerin paylaşımlarında görebileceksiniz. Yine Tevfik Serdar Anadolu Lisesi grubunda ise paylaştığınız her şeyi bütün grup üyeleri görüyor burada. Diğer 9A'dan farkı 9A sınıfı sadece görüyordu oradaki paylaşımınızı. Ama buradaki paylaşımınız önemli. Bununla ilgili mesela ben bir paylaşımda bulunmuştum. EBA Üniversite platformu ile ilgili, yine Google'ın üniversite seçim programı ile ilgili bu tür bilgilendirmeleri, yani tüm okulu ilgilendiren bilgilendirmelerin buradan yapılması daha isabetli olur kanısındayım. Yine okulumuz tarafından hazırlanan 15 Temmuz Destanı ve Demokrasi Tarihimiz adlı videoyu EBA'da paylaşmıştım. EBA'da yayınlanmıştı. Şurada göreceksiniz tıkladığımız takdirde EBA'da 15 Temmuz Destanı ve Demokrasi Tarihimiz. Burada bu videomuzun üst sıralara çıkabilmesi için de bunu izleyen sayısı ve beğenen sayısı önemli. 4 Ocak'ta paylaşmışım ben. Burada bu videoları özellikle beğenmeniz bizim için önemli. Bu videomuzun üst sıralara taşınmasını kolaylaştıracaktır. Daha fazla insanın dikkatini çekecektir. Yine paylaşım olarak görüyorsunuz. Okul müdürümüz Sayın İbrahim Şahin öğrenci ve öğretmenlerimize yine hepimizi ilgilendirdiği için EBA platformu hakkında bir mesaj yayınlamış. Dolayısıyla Tevfik Serdar Anadolu Lisesi'nin tüm grubu burada yer alıyor. Yani kendi kullanıcı adı ve şifresiyle giren her öğretmen, öğrenci bu grubun bir parçası. Onun için buraya girip kontrol etmekte her zaman fayda var. Yine sınıflarım ve gruplarımda sadece öğretmenleri ilgilendiren paylaşımlar için bir de öğretmenler grubumuz var. Buradaki paylaşımlarda sadece öğretmenler tarafından yapılabilir ve sadece öğretmenler tarafından görülebilir. Çünkü kapalı bir grup burası da. Bu hazırladığım EBA tanıtım videolarını mesela buradan sizlerle paylaşmışım. Plickers diye çok eğlenceli bir test uygulaması var. Kahoot var bunlarla ilgili. Ve yine 2017 TÜBİTAK 4006 Bilim Fuarı programı ve detaylarını, yani öğretmenleri sadece ilgilendiren paylaşımları buradan yapıyoruz.
Bu paylaşımları tabii ki şuradan ileti şeklinde yazıp, örneğin işte deneme yazıp, eğer şu şekilde de bir önemli işareti koyduğumuz takdirde şu şekilde bir bayrak ünlem işareti karşımıza çıkıyor ve paylaş dediğimiz takdirde görüyorsunuz Serkan Kamber öğretmen, öğretmenler ile paylaştığı gibi deneme gibi bir seçenek karşımıza çıkıyor. Onu şimdilik silelim ve devam edelim işlemimize.
Çok susadım.
Şimdi sınıf ve grupların sekmesi bizim için o anlamda önemli. Daha önce de söylemiştim, bu uyarılar EBA'nın çıkarttığı bu tür uyarıları çok dikkate almayın. Tamam deyip işleminize devam edebilirsiniz. Öğretmenler arasında bir tartışma, bir fikir almak istediğiniz konu varsa yine bu şekilde bunu buradan yazabilirsiniz. Yahut bir oylama varsa bir anket sorusu da olabilir. Bitiş tarihini koyarak soru ve seçenekleri buraya tanımlayıp öğretmen arkadaşlarımızla paylaşabilirsiniz. Etkinlik seçeneğinde bir etkinlik varsa o etkinliği burada başlangıç ve bitiş tarihlerini belirterek, varsa etkinlik, hani bitiş tarihini buradan diyelim 8'inde başlayacak, 12'sinde bitecek, saat de tanımlayabilirsiniz. Başlığını tanımlayıp yine bütün öğretmen arkadaşlarımızla paylaşabilirsiniz. Diğer yandan EBA'nın sınıf ve gruplarım sekmesinde kendinize yeni gruplar da oluşturabilirsiniz. Bu niçin önemli? Yeni grup oluştur sekmesine tıkladığınız zaman bakın zümre ve öğretmenler grubu, etüt, proje veya çalışma grubu veya herkese açık bir grup oluşturabilirsiniz. Örneğin etüt, proje veya çalışma grubu oluştur diyelim. İşte bilim kulübü dedik. Grup hakkında bilgi, yine bilim kulübü. Burada öğrencilerimizden ekipler oluşturuyoruz. Burada ise öğretmenlerimizden ekipler oluşturuyoruz. Bunu dikkate almak gerekiyor. Sonraki adım dediğimiz takdirde diyelim ki 9 A sınıfından bir öğrencimiz var bu kulüpte. Onu buradan seçiyoruz.
Sayfamız şu anda yükleniyor. 9A sınıfının üyelerini getiriyor. Örneğin işte burada 9A'dan Doğa İkizler var. Diyelim ki Ceren Semercioğlu var. Ece Şirin var. Onları buradan seçtik üyelerimizden. Örneğin 9B sınıfında Erdoğan Ademoğlu, Eren Şişman var. Bakın üyelerimiz 5 oldu. Bu şekilde devam ediyoruz. Örneğin bir de 9C sınıfından üyelerimiz olsun bu bilim kulübümüze. İşte kim olsun? Sude olsun, Teoman Kutlu olsun. Üye sayımız 7. Kaydet diyoruz. Bu sayede 7 kişiden oluşan kapalı bir bilim kulübü kurmuş olduk. Bu kulübü daha sonra kaldırmak istediğimizde ya silmek istediğimizde yine bilim kulübünün üzerine tıklıyoruz. Mouse'umuzun sol tuşuyla. Grubu yönet, grubu düzenle. Grubu biz oluşturduğumuz için grup yöneticisi biziz. Veyahut grubu düzenleyip ekleme ve çıkartma yapabiliriz. Veyahut grubu silebiliriz. Bu sayede de işlemlerimizi yapabiliriz. Özellikle EBA sınıfın sınıflarım ve gruplarım sekmesi bizim için çok önemli. Kimle neyi paylaşacağımızı belirlediğimiz, tanımladığımız yerler burası. Örneğin 10A sınıfını da paylaştığım için açmıştım. Aslında 10A sınıfına dersim yok. 10A sınıfı ile ilgili eğer dersim yoksa oradaki paylaşımları görmemin de bana göre çok önemli değilse gruptan da bu şekilde ayrılabilirim. Gruptan ayrılmak istediğinize emin misiniz diyor. Evet diyerek gruptan ayrılıyorum. Evet. Şu haliyle 6 tane sınıfım, 2 tane de grubum var. Yine takip ettiğim gruplar ve şu anda takip ettiğim grup yok. Grupları keşfet sekmesi var. Burada da yine EBA'daki diğer grupları, olası diğer grupları görebilmek için yazıp grup araması yapabilirsiniz. EBA'daki sınıf, EBA dersteki sınıf ve gruplarım seçenekleri ve ayarları bu şekildedir. Teşekkürler.